Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. USTC'de nokta atışı analizler yapmaya devam ediyoruz dostlarım. 6198 seviyesindeki direnç bölgemizi denedik ve ardından bir satış baskısına maruz kaldık arkadaşlar. Şu an içinde güncel fiyatımız 0.05624 seviyesinde. Geri çekilmenin boyutu saatlik bazda arkadaşlar orta Bollinger bandına kadar olma potansiyeli taşıyor. Orta Bollinger bandımızda 0.05061 seviyesinde. Gün henüz bitmiş değil dostlarım. Alınabilecek ikinci dalga bir tepki yükselişiyle birlikte 6198 seviyesinin kırılma potansiyeli çok yüksek ve kırılım sonrasında 0.07913 seviyesine kadar yükseliş gelme ihtimali var. Yani henüz tamam hadi 6198'i gördük, yükseliş bitti moduna kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Hala 6198'in kırılma ve kırılım sonrasında da 7913 seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek. 4 saatlikte de zaten baktığımız zaman arkadaşlar 1,5 saat falan var bu 4 saatlik mumun kapanışına. Eğer tutunum üst Bollinger bandının üzerinde gerçekleşirse, yani bu geri çekilme kısa sürer arkadaşlar, tekrar üst Bollinger bandı üzerine atabilirsek 0.06198 direncini yeniden deneriz 4 saatlikte. Bu sefer kırıp üzerinde tutunum sağlamamız durumunda 7913 seviyesi gelir. Sadece bu yükselişlerin devamının gelebilmesi için arkadaşlar direnç bölgeleri üzerinde tutunumlar sağlanması gerekiyor. 6198 seviyesini kırarsak 7913 seviyesine gitmemiz sadece zamansal olarak uzar arkadaşlar. Yani önemli olan direnç bölgesini kırabilmemiz. Yoksa şu anda bir hacimle birlikte kırıp iğne atmada problem yok. Atar, ancak bunun devamının gelebilmesi için de kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Şu an için bir geri çekilme hakim. Alınabilecek tepkiyle birlikte üst Bollinger bandı üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar 6198'i tekrar deneriz. Üzerinde tutunum sağlanırsa, bugün gitmezse yarın gitmezse 6198 üzerinde kaldığı sürece 7913'ü denemek isteyecektir USTC. Onun dışında dostlarım USTC için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.